Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey yapacağız. Hemen durun, gidelim şeyimize. Arkadaşlar bir dakika, ben iki dakikada şey yapayım. Evet, açtım. Şimdi bir adam resmi yapalım. Şöyle ya da kadın. Bence e, adı erkek resmi yapalım şöyle. Evet. Şöyle dayımızın saçları çok güzel oldu. Evet. Şöyle de vücudunu yapalım. Evet. Şekil oldu. Evet, şimdi şöyle şöyle eller, ay, eller doğru, parmaklarını da yapalım. Ve ta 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 ta. Ayakkabı nasıl yapacağım? Şurada ayakkabılar. Bence şu, bakın şu şey, dikkat edin. Bence şu ayakkabısı daha iyi oldu. O kadar dikkat edin. Ben fırçayı yine açayım. Bu sefer ne yapalım? Bu sefer de tablet. Pembe yapalım. Tabletimizi evet. Şöyle tuşları. Evet. Burada o Samsung tabletimiz bu arada. Bir dakika. Silgi alalım. Şöyle şurasını tek. Hı. Şuraya Samsung yazalım. Lan silgiden çık. Yazamıyorum. Neyse şuraya. Arkadaşlar fırçadan yine çıkayım terörü. Bu sefer ne yapacağız? Bir bebek yapacağız. Hadi bakalım. İnşallah yapabiliriz.
Şimdi arkadaşlar bu hiç olmadı. Bir dakika şu silelim. Bebek olmadı. Şimdi buldum. Şimdi bebe yapalım, sonra yapamazsam da şey yapalım. Hmm. Jant. Jant lastik. Lastik yapalım. Bastık, şimdi bebişimizi yapalım. Emzik yapabileceğiz mi ona da bakacağız. Ya aga bunda büyük. Lan bir dakika oğlum. Bebeğin gözlerini yapamıyorum. Nasıl? Nasıl yani? Nasıl yapamıyorum? Bebeğimizin kafasını biraz büyük yapalım ya. Ha. Şimdi ağzı, emzi. Bence tam bir bebeğe benzedi. Lan çocuk benden benden şey gözüktü. Ya bu ne aga? Benim buna puanım, siz de puanlarınızı seçin. Benim buna, yani şu arkadaşımıza puanım yapar, ben yaptım ya. Bir. Bir ya. Okla gördünüz. Bir. Başka bir şey yapalım. Şimdi de lastik. Siz de puanlarınızı seçin. Evet. Şöyle bir yuvarlak yap. Hop, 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 hop. Ya aga bence bayıldım. Bisiklet şey mi? <laughs> Ya bu dışarı çıktı. Görüyorsunuz zaten okla. Baştan yapıyorum. Bu sefer düzenli yapacağım. Lastik kırmızı olsun. Evet. Boyayalım.
Bence tam bir lastik. Evet, benim buna puanım açıkçası benim buna puanım yani gördüğünüz gibi bu arkadaşa puanım altı. altı aga, çünkü tam yapamadım. Güneş yapalım. Güneş yapalım. Lan sarı yok mu sarı? Ali dayı. Güneş bir kere yüz yuvarlak olur. Lan bir dakika bir dakika, hayır hayır, no. No. Bakın şimdi. Çok zekice davranacağım. Ya yapamadım, bir dakika. Olmadı. Beni bir iki dakikalık bekleyin. Şimdi bu güneşimiz sarı ya, izleyin. Hı hı. Çünkü güneş ateştir. O yüzden ateş ne renktir? Kırmızı. Nasılım? Evet. Boyayalım. Ya keşke tabletim kalemli olsaydı. Lan bu ne, tövbe tövbe. Orangutan şempanzeye benzedi güneş. Bir tane de alevli çorap yapacağım. Çok canım çekti. Evet. Tövbe tövbe. Güneş güneş değil ki ısınak kardeşim. Her yeri aynı ayrı oynuyor. Neyse. Ben yapıyorum tabii ki de ya. Benim yapışım çok kötü. Şimdi kötü tabii ki de aga. <laughs> Resimlerde hep böyle yapıyorlar. Çünkü bu güneş ışık yansıtıyor diye. Evet. Gerçekten şu güneşciğimize puanım Ondan dokuz. Evet. dokuz. Gördüğünüz gibi. Siz de puan verin bence. Yeşilden bir şey yap. Ha, çorap yapacaktık. Ben de unuttum. Hemen bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Hah, çorap yapacaktık diyorum ki ne yapsak, ne yapsak. Çorap bir kere böyle dikine gidecek. Bot olsun, bot. Çorap yapamıyoruz ama alevli bot. Lan. Ya. Bütün emeklerim gitti. Ne ara lan dokuz dakika oldu. Şimdi yine botumu. Evet. Aga ama çok güzel bir bot olmadı mı? Kamil'in ayakkabısı oldu resmen. Kamil'in ayakkabısı. Dümdüz. Ama bakın yorumlara yazın, buna on verin artık. Ben on <laughs> veriyorum ama neyse. Siz verirsiniz artık. Alevler. Evet. Puanın yani resmen rekor kırdık. Dünyadaki en kötü şu. Yani dünyadaki ne rekoru? Güzel rekor, resim yapma rekoru değil. Dünyadaki en kötü yapan insan rekoru kırdık. En kötü resim yapıyorum ya. Neyse şu arkadaşımıza puanım. Evet, açıklıyorum. Sakın kendinizi heyecanlı yapın. Sıfır. Ne yaptık lan öyle? Senin agın değil. <laughs> Granny'e bak ya. Evet. Lan. Silgimizin beyni yandı. Pembişle. Sıfır.
Sıfır. Ne yapalım? Arkadaşlar, hmm, aklımda bir şey vardı da unuttum ya. Arkadaşlar video bu buraya kadardı. İzlemeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Bakın şimdi. Bir tane like resmi yapalım mı? Li dört like. Abone ol da yapalım. Şuraya bir tane kutu yapalım kırmızıyla. Hemen. Bir dakika. Minecraft dünyası. Aa. Abo. Boğumuz da böyle. Bu. Abo. Ne? Oo. Görüşürüz. Resmen bu ne ya? Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.